Evet, ilk orucumu işin doğrusu çok hatırlamıyorum. Yani ne zaman başladığımı. Fakat yani oruçla ilgili, yani küçüklükle ilgili bende önemli bir hatıra kalmış. Zannediyorum 12-13 yaşlarındaydım. O zaman işte oruç tutuyordum. Yani o zaman mı başladım oruca, daha önce mi başladım onu çok işin doğrusu bilmiyorum. Hatırlamıyorum çünkü küçüklüğümü. Fakat oradaki bir hadise olmuştu. 13 yaşındaydım. Babam, ben oruç tutmuştum. Bir zannediyorum öyle bisküvit getirmişti. O bisküvitleri görünce ben biraz böyle yani zannediyorum canım çekti herhalde. Yemek istedim. Fakat oruçlu da olduğum için çok elimi uzatamadım. Babam böyle benim tereddüt geçirdiğimi görünce sen ye, ben senin yerine tutarım, ayarlarım. Senin için bir şey olmaz falan diye teşvik etti beni biraz. Böyle teşvik edince sonra o tuttuğum orucu bozdum. Tabii yani her ne kadar böyle buluğ çağına ermemiş olsak da o dönem itibariyle daha sonra ben onu tekrar kaza edeyim dedim. Ne olur ne olmaz. Öyle bir 3 aylara denk getirdim. Recep ayından itibaren Recep, Şaban 2 ay böyle arka arkaya yani onun kazasını yapmaya çalıştım. Dedim yani hem o oruçtaki günahıma kefaret olsun hem de sair günahlarıma kefaret olsun diye. Daha sonra zannediyorum öyle yazdı yani de yaz ayındaydı. Yaz ayında öyle tutmuştum, onu hatırlıyorum yani. Öyle bir hatıram kalmış küçük tuttum oruçlarla ilgili. Tabii hani çocukluktaki Ramazanlar bütün çocuklarda olduğu gibi bizde de çok güzel geçiyordu. Yani insan ister istemez çocukken aklı tam yerine gelmediği için, yani gelecek endişelerini taşımadığı için, geçmişin elemlerini sırtında taşımadığı için, içinde bulunduğu anın lezzetiyle yaşadığı için biz de tabii o zaman içinde bulunduğumuz andan ciddi lezzet alıyorduk. Öyle zannediyorum en çok benim hani hatırladığım ve lezzet aldığım şeylerden bir tanesi yani böyle giyeceğimiz yeni elbiselerdi.
Yani çünkü yeni elbiseler satın alınıyordu. Onlar işte bir kenara yerleştiriliyordu. Hatta yatağımızın ucuna koyuyorduk. Yani sabah ilk işimiz hemen onları giymek, işte bayram namazına gitmek. En çok dedemle ben gidiyordum bayram namazına. Dedem beni götürürdü. Allah rahmet etsin. Yani o bayram namazından geldikten sonra da hemen aileyle bayramlaşıp sonra akrabaları gezme. Yani yine benim hani en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi çok gezmeydi. Çok dolaşmaydı. Öyle zannediyorum eve ben hiç girmezdim. Yani ama bütün en uç noktadaki varıncaya kadar hepsine gider, hepsinin ellerini öper, hepsiyle bayramlaşır. Yani eğer bir şeker vereceklerse şekerleri alır, toplar. Sonra zannediyorum çok geç vakit şey yapardım. Yani eve dönerdim. Yani ertesi gün yine aynı şekilde meseleye devam ederdik. Tabii o dönem itibariyle para verme, harçlık verme çok fazla yoktu. Belki de bizim bulunduğumuz bölge itibariyle öyle harçlık verme adeti çok fazla yoktu ama yani şeker verme vardı yani ciddi manada. Onun için bayağı bir ceplerimizi şekerlerle doldurur. Akşama kadar da hiç durmadan o şekerleri bitirirdik. Yani <laughs> geri dönünceye kadar onları yerdik. Onun için yani benim en çok hoşuma giden o işte elbiseleri giyip namazı kılmak dedemle beraber. Sonra da bütün akrabaları istisnasız yani evdeki annemizde babamızda bayramlaştıktan sonra bütün akrabaları gezmek, bayramlaşmak olurdu. Yani zannediyorum her bayramda da onu şey yapardım. Bir de biz tabii hep böyle ailemizden, akrabalarımızdan uzak yerlerde hayatımızı çok geçirdiğimiz zamanlar oldu. En çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi de o dönemlerde memlekete gitmek, memleketi işte ziyaret etmek, memleketi ya hem hasret gidermek bayram vesilesiyle hem de yine eski adetim olan işte akrabaları gezmek, dolaşmak. O şekilde yani giderdim, dolaşırdım. Yani en uzak akrabalara kadar giderdim. Yani hatta bazen gördüklerinde bir şey yapmazlardı. Bu kim yani, kimin çocuğu falan diye ifade <laughs> sorarlardı yani. Onlara varıncaya kadar kim varsa hepsine gider, ellerini öpmeye çalışır, dualarını almaya çalışır, bayramlaşırdım yani onlarla. Yani ama Ramazan geldiğinde burası tamamen başkalaşıyor yani tamamen değişiyor. Sanki bambaşka bir ülkeye, bambaşka bir şehre girmiş gibi oluyorsunuz. Yani Ramazan gelmeden önce bütün evleri süslüyorlar. Bazen evlerin dış kısmına böyle ışıklandırma yapıyorlar. Bizim hani şeylere, camilere, minarelere yaptığımız gibi. Onlar da kendi evlerine böyle ışıklandırma yapıyorlar.
Evet.
Ramazan için özel alışverişler yapıyorlar. Yani bir hafta öncesinden bütün marketlerde Ramazan'ın geldiğini, geliyor olmak yani gelmek üzere olduğunu siz fark ediyorsunuz. Çünkü Çok değişik hani mesela çeşit çeşit hurmaları dışarıya çıkarıyorlar. Çeşit çeşit şekerlemeleri dışarıya çıkarıyorlar. Buranın kendine has içeceklerinin yapıldığı işte kerkedi gibi şeyler var, bitkiler var. Onları çıkarıyorlar falan. Yani herkes böyle harıl harıl Ramazan'a hazırlık yapıyor. Ve Ramazan girdiği zaman da çok ciddi manada yani Kur'an okunuyor burada. Yani hem teravihleri çok güzel kılıyorlar, uzun uzadıya kılıyorlar. Böyle büyük mescitler var. Salatin dediğimiz bizim mescitler gibi mescitler var. Yani zaten imamların sesleri çok güzel. Yani arkasında sabaha kadar namaz kılsanız sabaha kadar Kur'an-ı Kerim'i dinleyecek şekilde böyle bir güzellik var yani. Sesleri maşallah insanı dinletiyorlar ve aynı zamanda dinlendiriyorlar. Onun için uzunca teravihler kılınıyor. Yani zaten hatimlerle kılınıyor yani. Herkes zaten hafız yani burada. Bilhassa imamlar çok, hepsi hafız sayılır. Uzunca teravihleri kılıyorlar. Sonra o teravihler kılındıktan sonra bazı insanlar o mescitlerden ayrılmıyorlar. Mescitlerde kalıyorlar. Yani ta şeye kadar, yani sahur vaktine kadar orada duruyorlar. Teheccüd namazı falan da bazen toplu vaziyette şey yapıyorlar. Kılıyorlar. Sonra işte efendim sahurda bir şeyler dağıtıyorlar. Sahurda bir şeyler yedikten sonra da insanlar geriye dönüyorlar. Yani tabiri caizse yani sabaha kadar ışıl ışıl oluyor her taraf. Aydınlık oluyor. Bilhassa mesela akşamları iftar vakti yaklaştığı zaman yani arabayla yolda falan gidiyorsanız yolda belirli mesafelerde insanlar oluyor. Ellerinde bazen şerbetler oluyor. Yani bazen de hurmalar oluyor. Bazen böyle insanın orucunu açacak, iftar yapacak malzemeleri şey yapıyorlar, taşıyorlar. Bütün şeyleri önüne geçiyorlar, arabaları durduruyorlar. Yahut da arabalar onların yanında duruyorlar. Hemen onlar oradan alıp işte iftar yapıyorlar. Bazen de hemen böyle bir kenara bir küçük sofra açıyorlar. İşte o sofrada oturuyorlar. Sonra bir de burada Maidetur Rahman dedikleri bir şey var. Yani Rahman sofraları gibi. Bizim hani Tanrı misafiri dediğimiz ve geldiği zaman hemen sofra açmış olduğumuz insanlar gibi. Bunlar da öyle Ramazan'a has, bilhassa iftar vakitlerinde çok böyle kalabalıkları ağırlayabilecek şekilde bilhassa fakir insanlar, muhtaç insanlar, yiyecek bir şey bulamayan insanlar onlara yönelik böyle Maidetur Rahmanlar açıyorlar. Yani Rahman sofraları yani tabiri caizse açıyorlar ve onlara iftar yaptırıyorlar. Bayağı da kalabalık oluyor yani insanlar orada beraberce hep beraber şey yapıyorlar yani iftar yapıyorlar. Yani çok güzel buranın Ramazanları kendine has bir şeyi var yani havası var, bir ortamı var. İster istemez bütün insanları sarıyor bu yani. Ve insanlar ondan etkileniyor. Yani burada Ramazanlar güzel yani. Hem evinizdekiler güzel, hem dışarıdakiler güzel, hem sahurları güzel, hem iftarları güzel.
Evet.
Yani ben şahsen tavsiye ederim yani bilhassa buraya ziyarete gelmek isteyenler yani Ramazan ayına denk getirirler ve Ramazan ayında gelirlerse yani o havayı inşallah yaşarlar yani.